Vites kutusundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Most Wanted'ın 6. bölümündeyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Baran pardon, çok özür diliyorum. Baran'da kalmıştık. Daha doğrusu Baran'la birlikte başlayacağız şimdi. Evet, 10. sırada, şu an 11. sıradayız. Bakalım şimdi neler başımıza gelecek. Bu sırada tabii ki ne derler? Performansları yapalım. Neler gelmiş? Süspansiyon gelmiş. Super Pro yapalım. Nitro gelmiş. Evet, tamamdır. Şimdi Lap Knockout var. Şurada bir şey gördüm. Bir saniye. Şuradan dönerken bir speed trap gördüm. Ana polis. Hemen kurtulalım arkadaşlar, çünkü bu arabayla polis oynamayacağız yani.
Copy that, go ahead. Units heading out to the pursuit call, be advised, suspect was last reported heading east on Chancellor Way.
Şimdi tekrar devam edelim.
Containment to be set up a 10-block radius. Stand by for update.
Evet, bu sefer geçtik. 8000 ikramiye aldık. Diğer işleri de halledelim. Evet, ne kadar hızlı gideceğiz bilmiyorum ama şu hızımız bence yeter yani arkadaşlar. Yetti de arttı bence yani. Ateş seviyesinden bahsediyor. Alev dediğim polis seviyesi. Bir de şuna gidelim. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar yarışlara geçelim. Evet, şuradaki toll bolt'u gerçekleştirelim.
Arabanın kalkışında patinaj çok fazla. Onu fark ettim arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir belki. Onu nasıl ayarlarız? Tekerlek herhalde, tekerlek güçlendirmesini yapmam lazım. Ama şu an kilitli. Geri sayıma izin vermeden geçmeye başardık. 1 dakika 20 saniye verdi. Demek ki bayağı uzun bir yerde.
District 2, be advised.
Evet, bu arada polis ihbar yapıyor şu an.
We got multiple complaints about a reckless driver who was last seen.
Polis göstergesi şu an çalışmaya başladı.
I'll check it out. I'm 10-6.
Ve evet. Bu arabayla olabildiğince takibe girmemek istiyorum.
Reporting driver.
Çünkü alev seviyesini yükseltmek istemiyorum.
He's trying to lose me. Stand by.
Hızlı bir araba. Yani alev seviyesi yüksek olan bir arabamız var zaten. Onu kullanmak istiyorum. Bunu da arttırırsak yarışlarda da sıkıntı oluyor.
I'm in a high-speed chase here, requesting backup.
Güzel oldu bu.
Copy that, Sierra 13.
I think I lost sight of him here. Stand by.
Tamamdır.
Okay, I need a quadrant set up on my 20 here. I lost him.
%90 ve 55 saniye.
Cover units be advised. Suspect was last seen in the surrounding area.
Yetiştik.
No, disregard my last. I got a visual.
Evet, beni son dönüşte yakaladılar.
We just spotted him here. We're moving in.
Of, <laughs> güzel sıyrıldık. Ve bitirdik. Şimdi hemen kaçmam lazım. Hadi. İşte böyle. Hiçbir şey zarar vermeden başardık. Şimdi speed trap yapalım. Oo, punto var lan adamlarda. Bunların hiç şansı olmaz. 227 yaptı herif ya. Evet, birinci yere aldık şu an. Bu şekilde de bitti yarış. Hemen başka bir yarışa geçelim. Sprint.
Vallahi var ya, RX-8'den şu an oldukça memnunum. Allah nazarlardan saklasın. Şu ana kadar önüme geçen araç olmadı. Güneş hala gözümü alıyor. Bu şekilde bitti yine.
Hey, listen up. People are talking. Now I know this ain't true, but they're saying you're working for the cops. Make sure you prove them wrong.
Aa,
I'll take care of the guy spreading the rumor.
benim polislerle çalıştığımı düşünüyorlar. Bunu kanıtlaman lazım. Çalışmadığını kanıtlaman lazım diyor. Nasıl kanıtlayayım oğlum? Bir tollbooth daha yapalım. Piş. Performansın doruklarını yaşatıyor bana. Golf'ten sonra var ya, hayatı yaşadım yani. Araba gördüm, araba. Burada Golf'ü kesinlikle küçümsemiyorum arkadaşlar. Hatta benim Golf ehliyeti aldığım zaman almak istediğim ilk araba Golf GTI hem de. Kesinlikle küçümsemiyorum ama oyunda yani hak ettiği performansı almamış. Verilmemiş daha doğrusu. 2 dakika 11 saniye. Tabi %42'de 3 tane checkpoint tamamlayınca böyle oluyor. Evet, %90'a geldik ve 40 saniyemiz var. Oldukça yeterli bize. 30 saniye ek süreyle Tollbooth'u bitirdik. En az polis olan yere gidiyoruz. Tabii ki de. Eleme turu en son ne zaman oynadım ya? Oha, Corvette var. İnanamıyorum. Corvette var abi. Ben ne yapacağım? Beni RX-8 bile kurtaramaz bu saatten sonra. Bakar mısın? Aa, çarptı. <laughs> Allah yüzüme güldü kardeş ya. Woohoo, motherfucker. Şu an Corvette'in beni geçmesi gerekirken TT beni geçmeye çalışıyor abi. Bu da farklı bir durum ya.
Dur bakayım burada ne yapacağım? Ha, öyle döneceğim. Aa, hatırlamadım. Yolu hatırlamadım. Şimdi hatırladım ama. Arkadaşlar inanamıyorum. TT Supra ile Corvette'i alt etti ya. İnanamıyorum şu an var ya. Abi TT'deki güce inanamıyorum şu an. Corvette ya, Corvette. Sen kimsin ya? Corvette'i geçiyor. Çekil. Öldürür sizi arkadaşlar. Yılan gibi. Sokar yani. Viper buna hak getire yani. Viper'ın sembolü yılan ama hak getire, hak getire. Oğlum bu yarışı kazanırsam var ya, kendimi yarışçı ilan edeceğim. Yarışçı. Gerçek bir sokak yarışçısı. Viper'dan kurtuldu. Corvette'le Supra'ya yenilen, Corvette'le Supra'yla yenilen yarışçılar Alican onu da yendi ya.
All call signs. We just received 911 calls.
Onu da yendi ya. İşlere geçelim. Neyse ya. Performansı fena değil ama acaba X3'te kurtulur mu diye düşünüyorum. Abi bu niye X1'e tekrar düşüyor ya?
Dispatch, Charlie 28.
Allah Allah.
1036, vehicle took off, code 3.
Ben buna bir şey de koydurtmuyorum.
That's a roger. Go ahead.
Dispatch, Charlie 12. NCIC positive on a vehicle showing wanted status. I'll be...
Vallahi polis nereye gidiyorsa ben oraya giderim. Artık.
I'm back. Negative on that request. You will not stay on it until told otherwise.
Ne gerek var arkada? Hadi hadi hadi.
Charlie 12. Give me a situation report when you can.
Ha, şimdi şöyle gelin bakalım.
No sign of stopping at this point. Alert the supervisor to advise if necessary.
Aha, roadblock. Oh be. Bayılıyorum bunlara.
<laughs> Tamam, bir iş tamam. Hatta iki iş tamamlandı. 5 dakikada şey yapmam lazım. Bekletmem lazım takibi. Burada roadblock yapmayın da nerede yaparsanız yapın abi. Hadi buraya roadblock kurun, bakın çok güzel bir yer. Tam şuraya kurun. Hadi buraya kurun abi. Hadi roadblock hadi. Aha. Oh. İçimin yağları eridi ya. Ne salak. X3 olmak üzere X3 olursa işler kötü olur arkadaşlar. Ha, 5 dakika şeyi tamam. 30 saniye sonra tamam bitiyor görev ama. 2, 1. Tamam. Şimdi iki tane roadblock'a çarpmam lazım. Yavaş başkan yavaş. Aha X3.
All units be advised, State Patrol now in command of this case.
Abo! Beyler dua edin dua. Pontiac GTO'ları görüyor musunuz? İşte onlardan bahsediyorum ben. Bunlar var ya.
They are 2 minutes away.
Adamın böyle ters yatırır. Bak bak. Yardırıyor. Aha. Gelin lan. Gelin lan. Hayır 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 hayır. Tamam şimdi geri vites. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay. Ay. <laughs> Aynen aynen. Gözükmeyin bana, gözükmeyin.
Code 6 may have gotten away. Stand by. Code 6 got away. He's in the area. Let's stay alert. I have a visual. I have a visual. Still code 3. I've got major damage over here. 1033, 1033. I'm on my own. I need more cover.
Hadi hadi şurada saklan.
They're a few minutes away. I'll get an update on another channel.
Lan nerede?
Dispatch vehicle located. He's running.
Nerede? Ya oğlum.
He's gone. I need a
Hadi hadi nah görürsün hadi. Nah görürsün lan.
Units be advised, be on code 6 status till further notice.
Tamam dur. Burası sakin.
Anam burada da var. Görme beni, görme. Nerede? Hani lan? Oğlum. Oğlum gene bu video uzun sürecek ha. Abi enselenirsem en çok üzüleceğim şey o. Tüm emek boşa gider. Tüm dakikalar boşa gider yani. 7-8 dakika olmuş. Takip. Abo, geri dönüş yok. Hakkınızı helal edin beyler. Tamam, şöyle geçelim. Aynen. He, senden açar. He, Lan oğlum git git. Bunlar Türkçe de bilmez ya. O ne lan? Takla attı lan araba. Uçtu oğlum. Şekil yaptı. He, alırsın böyle eşeğin büllüğünü. Bana şimdi saklanma yeri lazım. Ha. Tamam baba, tıraş. Isı arttıkça saklanma şeyi de azalıyor. Hızı. Mavi barın dolma hızı. Evet.
All right, you got that Baron guy's attention. He's dying to race you. But wait.
Baran'la yarışma zamanı arkadaşlar. Oh, şimdi 41 dakika. 553.000 bounty'miz olmuş. Aa, bunun şeyi resetlenmiş. Ne derler? X çarpı şeyi nasıl resetlendi bilmiyorum. Hemen şunu alalım. Evet. Baran'la yarışma zamanı. İnşallah o Cayman S'i alırım. Fatih denen bir takipçim Cayman S kullanmamı rica etmişti. Her şey şansa bağlı. Şu an sprint ve drag. Umarım Cayman S yanımda benle birlikte olur. Cayman S'i o seçim şeylerini alırım. Ben de çok istiyorum çünkü zira o da güçlü bir araba. Baksana ya, süper bir şey ya. Umarım hayalin gerçek olur.
Vay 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 vay. Şeklere bak. Biz öyle şekil yapmayız birader. Gel bakayım sen şöyle bir. Hızlı araba ha.
Keşke benim olsa.
Lan oğlum dur. Bak bak nasıl da şey yapıyor. Tafra veriyor, gözdağı veriyor. Ben korkar mıyım oğlum? Ha böyle geçerim önüne işte. Susacaksın. Aa burası açık, bakın şimdi ne yapacağım. Sen orayı kullan, ben burayı kullanırım. Pardon. %50 oldu. Bu her an bir atılım gerçekleştirebilir. Biz yine de sürüşümüze dikkat edelim. Evet, dediğim atılım şu an gerçekleşti. Baran vs Ali Cem. Baran oldukça temkinli ilerliyor ama her an yani bir sokarım psikolojisi var Baran'da. Ali Cem pozisyonunu korumaya çalışıyor. Baran iyice yaklaştı Ali Cem'e. Abo gelme lan. Aa! Gelme gelme. Gelme gelme. İstemem istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem istemem istemem. Gelme gelme gelme. Gelme. Drak. Düzgün dur. If you smell what the rock is cooking. Sana düzgündür dedim değil mi? Şerefsiz. <laughs> Esiyor. Yeni ışıklandırma sistemi satın aldım beyler. O yüzden. Ay. Tamam, devam edelim. Hı. Allah belanı vermeye. Aman daireye basmayak da.
Çekil. Çekil yoldan. Baran çekil. Çekil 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 Baran çekil. Çekil yoldan. Baran çekil. Çekil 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 Baran çekil. Ananın amı. Allah be! Şerefsiz. Lan var ya o son vitesten dolayı ha. Son vitesten. Yırttı şerefsiz. Lan oğlum gene mi? Son vites abi yokuşta şey yapıyor ya. Tamam ben ezberledim, haritayı ezberledim amına. Ay. Gelme gelme. Lan. Oh. Nice. 12.000. Wow. Nice para. Evet. Sayın seyirciler. Upset wait ne oğlum? Türkçe amana başlatma ya. Almanca ya. Evet Fatih. Bu sözüm sana inşallah Cayman S'i alırım. Ben de çok istiyorum. Hadi şu işaretle. Hayır. Allah sen büyüksün Cayman S. Hadi lan. Yes be! Yeah! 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 Cayman S bizim! Lan! Allah! <laughs> İşte bu be! CSGO'da kasa açma gibi amına. <laughs> Oh! Eugene James Earl. Bu adamın arabası da süper ha. Lance Revolution 9. Bu adam Rockport'un güneydoğu tarafından geliyor ama şimdi arabasını sahilde sürüyor. O yabancıların büyük bir hayranı ve büyük engellerde kapışmak için gittiği yolundan çıkar. Oba. Oo. Kime benziyor? Bir oyuncuya benzeteceğim ama benzetmedim. Evo. Nice hocam. Earl.
Hey, you've cracked the top 10. I had
No idea the setup on the coast went this deep. Keep up the good work. I'll be in touch. Later.
Tabi lan. Hepsine teker teker hesabını bildireceğiz. Bildireceğiz. Şu Cayman S'e bir bakmak istiyorum. Oh! İşte bu be. Alevler ve Rocket Bunny. Tabi gerçi Rocket Bunny değil de ama o hissiyatı veren bir vinil kullanmış. Baran. Fatih umarım mutlu olmuşsundur, sevinmişsindir. Cayman S işte karşında. Evet, ben de çok mutlu oldum. Cayman S sonuçta güçlü. Evet, 105.000 para, 553.000 ikramiye, %29 tamamlanma. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle bitsin. Bir sonraki hedefimiz Eugene, yani Earl. Onun arabasını sanırım şu. Allah izin verirse belki bunu da alırız. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.